Evet arkadaşlar, Tung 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 Sahur versus tüm İtalyan Brainrot karakterleri. Tralalero Tralala ile başlayacağız.
Trallallero trallallà.
Bakalım.
Tung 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 tung
Tung Tung Tung Sahur.
Trallallero trallallà.
tung tung sahur.
Aha. Birbirlerine vurmaya başladılar bile. Abo. Kim alacak sizce? Kim alacak? Bu battle'ın sonucunu kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Tralalero tralala. Tung Tung Sahur yendi.
Trallallero trallallà.
Bakalım.
Tung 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 sahur tung tung sahur.
Boneca Ambalabu.
Boneka. Bakalım kim alacak? Hadi Tung Tung. Hadi Tung Tung. Kaçta kaç yapacak arkadaşlar sizce Tung Tung? Evet. İkide bir yaptı.
Tung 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 sahur.
Bakalım Lili Lili'ye karşı ne yapacak?
Liri li la liri li la la.
Tung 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 Sahur.
Tung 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 sahur.
Kim alır arkadaşlar? Lili Lili Lila mı? Tung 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 mu? Hadi bakalım Tung Tung. Bastır Tung Tung. Bastır. Aa, işi çok zor görünüyor. İşi çok zor görünüyor. Aa, Trippi Troppi.
Trippi troppi, troppa trippa.
Trippi troppi, troppa trippa.
Tung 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 sahur.
Hadi bakalım Tung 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 Sahur. Gücünü göster. Gücünü göster Tung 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 Sahur. Hadi. O sineklerle saldırıyor. Şuna bakın. Sinekleri de saldırtıyor. Neredeyse üçe bir. Ah.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccino'ya karşı ne yapacak bakalım Tung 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 Sahur. Ballerina da iyi vuruyor. İyi tekme atıyor arkadaşlar. Şuna bakın. Nasıl tekme atıyor. <laughs> Hadi Tung Tung. Hadi Tung Tung.
Capu capu cappuccino
Cappuccino.
Capu capu tung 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 tung
assassino.
Tung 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 tung
tung tung sahur.
Capu capu cappuccino assassino.
sahur.
Hadi bakalım kim kazanacak? Cappuccino Assassino mu?
Chimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini. Tung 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 sahur.
Hadi bakalım. Tung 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 şempanzini yiyen la bari. Hadi la. Şempanzini de iyi vuruyor. Şempanzini de iyi vuruyor. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tung. <laughs> Brr brr patapim.
Brr brr patapim.
Tung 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 tung
Tung tung tung tung tung sahur.
Hadi bakalım.
sahur.
Bır bır patapimi yenebilecek misin? Tung tung sahur. Hadi hadi. Ne oldu la?
Brr brr patapim.
Frigo camelo, buffo fardello, frigo camelo, buffo fardello.
Tung tung
Oğlum.
Tung
tung tung tung tung tung
Hadi tung
tung tung tung tung
tung tung sahur.
tung, hadi tung tungum vur.
tung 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 sahur.
Vur tung tungum vur. Vur. Helal be tung tung. Hadi vur lan şuna, vur lan. Vur. Kazanırsın sen, kazanırsın. Helal be tung tungum.
Boneca ambalabu.
Boneca Ambalabu.
Bir diğer boneka ambalabu versus tung tung tung
Tung tung tung tung tung tung tung tung tung
Tung tung
sahur.
sahur.
tung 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 sahur.
Ambalabu.
Hadi bakalım kim kazanacak? Ana Turno Saturnita.
La vaca Saturno Saturnita.
Tung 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 sahur.
La vacca Saturno Saturnita.
Hadi bakalım. Büyük ihtimal bunu yenecek gibisin. Hadi la inek, ineğe yenilme la. Hadi bakalım şimdi bir diğer bır pır patapime bakalım.
Brr brr patapim.
Tung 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 sahur.
Brr brr patapim. Tung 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 sahur
Sahur.
Oha.
patapim.
<laughs> Bir tekme attı. Abo iki metre uzatıyor la, bir vurdum mu?
Brr brr patapim.
Hiç şansı yok gibi pır pır patapime karşı. Bir vurdum iki metre uzatıyor la, şuna bak la. Koca ayaklarıyla. Şu ayaklara bak la. Oğlum ta nereye gittik la? Ona. Yine balerina.
Ballerina capuchina.
Tung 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 tung
Hadi
Mi mi
sahur.
bakalım.
mi tung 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 sahur.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi.
Tung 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 sahur.
Bu, bu balerina saldırmıyor, kaçıyor la. Şuna bakın la.
Tung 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 sahur.
Ana. Ana ne kadar uzun la. Tüh la. Yazık. Bunu yenecek gibi.
Tung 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 sahur.
<laughs> Nasıl sopasıyla koşuyor ama peşinden. <laughs> Gel la buraya diyor.
Tung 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 sahur.
Hadi.
Tung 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 sahur. Ballerina cap.
Tung tung
Lirili larila.
tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Lirili larila.
Bu lili saldırmıyor, kaçıyor arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Bu da kaçıyor ya. Bu haksız mı oldu acaba?
Tung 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 sahur.
Tung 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 tung
Nasıl koşuyor?
Lirili larila.
sahur.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Tung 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 sahur.
Hadi bakalım. Ta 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 sahur mu? Tung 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 sahur mu?
Garam mararam raraman mararaman.
Garam mararam raraman mararaman.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Garam mararam raraman mararaman.
Tuzluklara da yaklaşamıyor. Tung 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 sahur.
Garam mararam raraman mararaman.
Garam mararam raraman mararaman.
Vallahi
Garam mararam raraman mararaman.
Tung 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 sahur. Hadi lan.
Garam mararam raraman mararaman.
Yok, vuramayacak gibi.
Garam mararam raraman mararaman.
Uzatıyor bu da. Tohumlar. Tuzlu karabiber.
Garam mararam raraman mararaman.
Garam mararam raram.
Herioscuino tankini.
Tung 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 sahur.
Aha.
Heriosquino Tanquini.
Oha. <laughs> Tanquini yendi Tanquini.
Vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita.
Tung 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 sahur. Tung sahur.
Aha. Döndür babam, döndür.
La vacca Saturno Saturnita.
Tung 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 sahur.
La vacca Saturno Saturnita.
Tekrar <laughs> Artık bıraktı bak.
La vacca Saturno Saturnita.
Kaderine kabullendi.
Tung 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 Burbaloni luliloni.
<laughs>
Baloni
Capibarello Cocossini.
Capibarello Cocossini.
Tung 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 sahur.
Sahur.
Capibarello mu yoksa Tung Tung mu? Kim kazanır bakalım. Capibarello da iyi vuruyor. Şuna bakın döne döne. Ama arkadaşlar büyük ham. Tung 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 sahur versus tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Kim kazanacak bakalım.
Tung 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 sahur.
Büyük an geldi. Hadi bakalım. Kim kazanır? Kim kazanır? Hangi tung tung? Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sağda solda videolar çıktı. Tıkla tıkla izle. Ayrıca bir sonraki V S'miz kimle kim olsun yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sizleri seviyorum. Bay bay.